4. bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hemen dükkana bakalım. Yeni bir şey gelmiş. Neymiş o? Kostümlerden bu. Bunlar falan yeni gelmiş. Arkadaşlar, ben en son biraz oynamıştım videoda. Videoda olmadığımız anda. Ama devam edeceğiz. Önemli değil. En son Edgar çıkmıştı biliyorsunuz. Edgar yani satın almıştık. Elmaslarla ben kendim almıştım. Oradan devam ediyoruz işte. Edgar'la. Yok öyle. Her yerde bir tane var abi. Keşke her yerde mesela iki tane falan olsa. Beni görecekler ki. Bir geldi. Beni de gördü galiba. Aha, tamam, biri var orada. Öldürmeye çalışayım mı? Şunun kafasına atlasam. Ah be, atlayamadım. Şunu da öldürdüm, o da beni öldürdü. Tamam, üçüncü oldum bari. İyi, güzel. Tekrar oyna diyeceğim. Hadi ya. Hadi. Tekrar oyna dedim. Devam edeceğiz. Son gaz. Şöyle biraz sesini açalım ama çok da açmayalım. Şu yanımızdaki inşallah hemen çimenlere girer de hemen öldürürüm. Tamam, ben de onu gördüm zaten. Ah be, öldüm. Ay ya, eksildi. Ama önemli değil. Şu 3 tane alalım bari. Tamam, öyle geçelim. Artık kupaları alıp geçeceğim. Çünkü kupaları artık mesela 9 tane aldım mı hemen git koy geri gel. Kolay gelsin kanka. Hayır. Hayır hayır hayır. Kaç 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 ya. Bir dakika bir dakika. Ben dikkatim dağıldı biraz. Dur. Benim dikkatim dağıldı, dur. Tamam dur. Şimdi başladık. Şimdi başladık abi. Bir şey olmadı, devam edelim. <laughs> Şimdi bir şey olmadı, devam edelim. Şimdi başladım. Bulaşmayacağım. Bulaşmayacağım. Kanka sana bulaşacağım vallahi, gel. Ağzına ağzına girip seni öldüreceğim. Lan öleceğim ama. Selam. Aha. Selamun aleyküm kanka. Yok ettim adamı. Poco kafana atlayayım mı lan? Baba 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 baba. Şunları almak gerekiyor.
Geri zekalı. Ha, öldür öldür öldür. Aynen. Geleni bitiririm oğlum. <laughs> Oha, görüyorsunuz mu lan? Çok iyi oynadım abi. Dur. Kafasına atladım mı şuradan pat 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 pat. Görüşürüz. 10 tane kupa gelsin kupalar. 7 tane mükemmel, tamam devam. O Crow bulaşmayacağım. Şuradan geçeyim kendim. 2 tane var. Şunları biraz alayım. Ortaya gideceğim. Selamünaleyküm. Ben sıkıntılı mal. Mike. Mike diyorlar sana. Ya. Öldüremez diye düşündüm ya. Üf. Neyse tekrar oyna. Hemen daldım şuna. Allah. Oy. Sen dal kanka. Ne izliyorsun lan? Ya öldür ya bırak. Allah Allah. Hani öldürdü ya. Mal gibi izliyor. Sinir oldum ben de öldüreyim dedim de. Güçlüymüş abi ya. Ah elim. Selamünaleyküm. Biz geldik. Gelmez gelir gelmez ulti doluyor. Aldım hemen, aldı. Hadi aldım. Tamam. Ortaya dalma zamanı. Selamünaleyküm, buranın sahibi geldi. Orkası korkunç, bence girme. Bence girme dedim. Bence girme dedim. Gel kanka sen de gelebilirsin. Kafana atlayacağım. Hop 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 hop. O 5 tane istiyorum. O 5 tane istiyorum. 3 tane verdi de olsun. Var mı birileri? Aha geldi. Hop selamünaleyküm kanka, hoş geldin. Hoş geldin. Lan ya dur. Kaç. Oğlum beni öldürecekti. Pislik. Şurada can toplayıp geri öldürmeye gideceğim. Selamünaleyküm. Ben az önce öldüremediğin çocuk. <laughs> Hadi gelin, 10 tane var lan. Bekliyorum. Adam olan gelsin.
Geziyorum. <laughs> Hadi abi. Ha, gördüm kardeşi. Selamun aleyküm. Baba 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 baba. Hadi görüşürüz. <laughs> Geldiğin gibi gideceksin kardeşim. 10 tane aldık. 8 tane yani, değil mi? 5 tane. Ay, ben ne kadar kaybetmişim. Neyse, olsun. Bir beşinci oluyorum. Bir birinci oluyorum. Bir dokuzuncu oluyorum. Bir onuncu oluyorum. Sonra gene birinci oluyorum. Farklı oynuyor. Hayır kanka, git. Senden nefret ederim abi. İkinizden de nefret ederim. Seni kapatayım mı lan orada? Kapatamam. Abi ya tüküreyim, beni bıraksana abi. Tamam, sen yeneceksin. Adamsın, güçlüsün, anladık ya. Görüyor musunuz? Az önce birinciydim, şu an dokuzuncuyum. Neyse arkadaşlar ya. Burada videoyu bitirelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.